Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün çok güzel bir numarayla karşınızdayım. Öncelikle numarayı yapmama izin verin. Numarayı yapmak için öncelikle desteği birkaç kere karıştırmamız gerekiyor. Şöyle karıştıralım. Şimdi bu numarayı yapmak için gerekli olan şey üste gelen random dört kartı almak. Şöyle alıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi numaramız bu dört kartla. Bu dört kartı da şöyle size göstermek istiyorum. dört tane kart. Ve bir tanesini random olarak şöyle yere bırakıyorum. Geriye kalan üç kartı sihirbazlar üzerinde size anlatmak istiyorum. Şimdi normal bir sihirbaz gelir, yeni başlayan kartı şu şekilde alır ve götürürken şuradan flash verir ve elinde kart olduğu anlaşılır. Ancak profesyonel bir sihirbaz gelir, kartı alır, götürürken asla flash vermez ve bir anda bastırır ve kartı yok eder. Çünkü kart buraya ışınlanmıştır. Şimdi iki tane kart burada, iki tane kart da burada. Şimdi bu kartları alıyorum, buraya bırakıyorum ve sihirbazlar üzerinde anlatmaya devam ediyorum. Şimdi profesyonel bir sihirbaz gelir, kartı alır, sıkıca kavrar, asla flash vermez, götürür ve bir anda kaybeder. Çünkü kart yine buraya şu şekilde ışınlanmıştır. Ve elinde de bir tane kart kalır. Şimdi üç tane kart burada, bir tane kart da burada. Bu üç kartı alıyorum ve kupa ası da alıyorum. Kupa ası şu şekilde kapatıp destenin en üstüne koyuyorum. Şimdi elimde üç tane kart kaldı. Kupa as şu anda destenin en üstünde ama saniyeler içerisinde ileriye ittirip bir anda yerini Joker'e bırakıyor. Çünkü o da artık buraya ışınlanmıştır. Numaramız bu kadardı. Gerçekten mükemmel bir numara. Şimdi numara hakkında biraz konuşup nasıl yapıldığına geçebiliriz. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi numaranın performansını izlediniz. Nasıl yapıldığına geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere üç bin abonede iki tane şu Taliho markalı deste vermek istiyorum birer kişiye. İnşallah ihtiyacı olana çıkar. Bu deste çekilişine katılmak için Instagram adresimi aşağı yorumlara bırakacağım. İsterseniz de şuraya Instagram adresim Budur. Buradan öğrenebilirsiniz. Biliyorum birçok kişinin e, ulaşması zor bu destelere. Yani o kadar hayali var insanların. Normal kahvehane destesiyle yapılmıyor bu numaralar. Hem yeni deste olunca insanın bir çalışası da geliyor gerçekten hareketlere. Yani birçok sihirbaz var idolünüz olan. Mesela Dynamo, Şinli, Aslan abi. Yani dediğim gibi birçok idolünüz olabilir. Onların yolunda ilerlemeye devam edin. Ben de inşallah ihtiyacı olan birine vermek istiyorum ve gerçekten ben de mutlu olmak istiyorum verdiğimde. Şimdi sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Numaranın nasıl yapıldığını öğreteceğim. Gerçekten çok güzel bir numara. Birkaç püf noktası var. Gerisi zaten kolay. Birçok kişi belki tahmin etmiştir nasıl yapıldığını ama ben püf noktalarıyla beraber çok detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi dilerseniz numaranın nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bu güzel numara nasıl yapılıyor hemen anlatıyorum. Şimdi bu numarayı yapmak için tabii ki destenin ayarlı olmasına gerek yok. O yüzden başta böyle karıştırabilirsiniz. Şimdi karıştırdıktan sonra desteği elinize aldınız ve yapmanız gereken şudur. En alttaki bir tane kartı serçe parmağınızla şu şekilde ayırmak. Kartı ayırdıktan sonra üstten random dört tane kart alabilirsiniz. Şimdi şöyle birinciyi aldık. İkinciyi alırken serçe parmağımızı şuraya koyup bu kartla beraber alıyoruz. Şu şekilde. Yavaş gösteriyorum. iki, üç ve dört diyoruz. Yani beş kart almamız gerekiyor. Onun şeyini gösteriyorum, taktiğini. En alttaki kartı şu şekilde bir tanesini ayırdık. Bir yapışmış kartlar bazen zor oluyor. Şimdi en alttakini ayırdık. Pozisyon şu şekilde olması gerekiyor. Üstten yavaşça alıyoruz. Birinci kart, ikinciyi alırken ikisini beraber alıyoruz. Şu şekilde yavaş bir şekilde gösteriyorum. üç ve dört diyoruz. Şimdi elimizde beş tane kart var ama karşı taraf dört tane kartmış gibi biliyor. Şu şekilde tekrar gösteriyoruz. Orta ve baş parmağımızı destenin alt ve üst kısımlarının ortasına şu şekilde koyuyoruz. Ve en alt ve en üstteki iki kartı şu şekilde ayırıyoruz. Üçüncü kartı ise şöyle orta parmağımızla şuradaki kartı çekerek ayırıyoruz. O da şu şekilde oluyor. Şu yukarıya doğru çekebilirsiniz. Pozisyon böyle oluyor. Tekrar gösteriyorum. Alttan ve üstten tuttuk.
En alt ve en üstteki iki kartı şu şekilde ayırdık. Orta parmağımızla da şu ortadakini ayırdık ve dört şeklinde gösterdik. İkili olan burada. Bunu da böyle karşı tarafa gösterebiliriz. Sonra random bir kart alıyoruz diyoruz ve kartı şu şekilde yere bırakıyoruz. Sanki tekmiş gibi gözüküyor. Aslında iki kart var. Bunun da bırakma tekniği var. Şu şekilde aldık ya, işaret parmağımızla destenin üstüne şöyle bastırıp bırakıyoruz. Yoksa aksi takdirde mesela şöyle böyle atınca ikili olduğu anlaşılıyor. Kayıyor kart. Ama şu şekilde üstüne bastırınca yapışıyor ve şu şekilde bırakıyoruz. Direkt bir kartmış gibi oluyor. Bu kart yerde duruyor. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. Şimdi elimde üç tane kart olduğunu iki tarafta biliyor. Şöyle koyuyorum elime ve diyorum ki normal bir sihirbaz gelir, kartı alır, götürürken flash verir diyorum. Aslında burada kartı elime alıştırıyorum aslında elimin konumuna. İkincide geldiğim zaman üst düzey bir sihirbaz gelir, kartı alır dediğimde aslında yaptığım şey şudur. Bunu böyle bırakıyorum. Buradan kartı alıyormuş gibi yapıp götürüyorum. Tekrar anlatıyorum. Şimdi böyle dedim. İlk başta normal bir sihirbaz gelir, kartı alır dedim. Götürürken şuradan flash verir veya buradan kart gözükür dedim. Ama ikinci kısımda şöyle göstereyim size. Gelir dedim. Bunu bıraktım. Kartı alır, götürür ve boom yok eder. Şimdi burası üç kart, burası iki kart ve kartı buraya ışınlar diyoruz. Kartı şu şekilde elinizin içiyle sağa doğru kaydırıyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu. Güzel bir efekt oluyor. Ve üç kartı da şöyle biraz önceki gibi tutup sadece en alttaki kartı şöyle çekip iki kart olduğunu şu şekilde gösterebilirsiniz. Şimdi bu iki kartı da biraz önceki gösterdiğim teknikle işaret parmağımızı buraya bastırarak şöyle bastırıyoruz ve böyle bırakıyoruz. Yine bu tek kartmış gibi gözüküyor. Tekrar gösteriyorum burayı. Şimdi en alttakini çektik. Burada normalde üç kart var. En alttakini çektik. Üsttekini şöyle bastırdık ve boom ileriye attık. Şimdi üçüncü kısma geçtim. Yine üst düzey bir sihirbaz gelir dedim. Kartı alır dedim. Yine aynı şekilde bunu yine böyle bırakıyoruz. Kartı alıyormuş gibi yapıyoruz ve boom efekt veriyoruz. Burada zaten birkaç pratik yaparsanız alışıyorsunuz bu harekete. Bu zor değil. Böyle efekt veriyorsunuz. Bırakıyorsunuz buraya. Şimdi buradakini de şöyle yere bırakıyorsunuz. Ters çevirdiniz ya, işaret parmağınızla yine buraya bastırıyorsunuz. Kartın burasına ve yine böyle bırakıyorsunuz. Yine tekmiş gibi oluyor. Sadece bastırmanız yeterli işaret parmağınızı destenin üstüne.
Ve tabii ki burada iki kart var sanıyor karşısı ama elinizin içiyle tekrar ayırıp üç kart olduğunu gösterebilirsiniz. Şimdi konum böyle olduğu zaman üç kartı böyle yer alıyorsunuz elinize. Diğer maça beşli, aslında burada iki kart var. Şu şekilde buradan ucundan tutmanız gerekiyor. Ve şöyle kapatıyorsunuz. Sanki en üstteki maça beşli sanıyor karşıdaki seyirci. Ve destenin de en üstüne şu şekilde koyuyorsunuz. Şimdi biraz önce anlattığım teknikle burada dört kart var aslında ama şöyle üç kartmış gibi gösterebilirsiniz. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Şöyle göstereyim. Önce bu kartı çekiyorsunuz. Sonra bu kartı çekiyorsunuz. Üstteki ikili duruyor. Şöyle çektik. Diğerinde diğer parmağımızla çektik. üç kartı seyircinin önüne koydunuz. Aslında burada dört kart var. Ve gel gelelim buradaki random kartı nasıl kaybediyoruz? Önce hafif bir şekilde ileriye ittiriyoruz. Pozisyon şöyle. Elimizin pozisyonu da böyle. Sonra elimizin içiyle alttaki jokermiş. Jokeri şöyle aşağı doğru ittiriyoruz. Şöyle buraya kadar ittiriyoruz. Ta ki bu böyle gelip böyle buranın üstüne geçesiye kadar. Tekrar gösteriyorum. Çektik ve üstüne geçirdik. Üstüne geçirdikten sonra elimizle ittirmeye devam ederken işaret parmağımızla da bu kartı kapatıyoruz. Şöyle kapattık ve bu işaret parmağımızla da böyle efekt veriyoruz. Basit bir şekilde tekrar anlatıyorum. Bazıları bilmiyor olabilir bu hareketi. İleriye doğru ittirdik. Elimizin içiyle aşağıya çektik. Kartın hizasını geçtiğini anladığımız an üste doğru ittirmeye başladık. İşaret parmağımızla üsttekini bastırıp böyle efekt verdik. Bazen arttan kartlar kayabilir. Onu pratik yapınca anlarsınız zaten. Ve kartın kaybolduğunu söylüyoruz ve tekrar buraya ışınlandığını söylüyoruz. Ve onu da tabii ki elimizin içiyle şöyle yine efekt vererek ortaya çıkarıyoruz. Gerçekten mükemmel bir numara. Yani yapması o kadar kolay değil ama zor da değil. Birkaç püf noktası var. İşte o baştaki dört kartı beşe alma. Oraya bir çalışmanız gerekiyor. Böyle iyi sihirbaz geldiği zaman dediğim, şöyle alır dediğim zaman oraya çalışmanız gerekiyor. Ve şu teknik bence en önemlisi bu. Mesela iki kartı aldınız ya, şöyle üstüne hafif bastırıp şöyle bırakınca, mesela bak buraya çarptığı halde bile tek kartmış gibi gözüküyor. Bu gerçekten mükemmel bir teknik. Buna da çalışmanız gerekiyor. Yani sunum size kalmış. Benim sunumumu da kullanabilirsiniz. Kendiniz de sunum üretebilirsiniz. Gerçekten güzel bir numaraydı. Kendinize iyi bakın. Diğer güzel bir numarada görüşmek üzere. Hoşça kalın.